Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizde e, toplumumuzdaki e, bir kısım kimselerin, insanların bilinçli veya bilinçsiz olarak büyüye veya sihre delil olarak sundukları e, Bakara suresinin yüz ikinci ayetini okumaya, anlamaya ve anlatmaya çalışacağım. Cenab-ı Allah bizleri muvaffak eylesin. Konuya şu bilgileri vererek giriş yapmak istiyorum. Aslında bu ayet Medineli Yahudi cemaatinin Medine'de insanlara anlattıkları bir Babil hikayesinden, Babil masalından oluşmaktadır. Şimdi biz bunu daha iyi anlamak adına şöyle ayeti iki bölüm halinde değerlendirerek anlamaya çalışalım. Görüyoruz ki e, biz bu ayette iki hadise, yani iki konu anlatılmaktadır. Maalesef müfessirlerimizin birçoğunun bu ayeti anlatırken e, İsrailiyat merkezli bir anlatımı tercih ettiklerini de ne yapabiliriz? Rahatlıkla ifade edebiliriz. Dolayısıyla da bu ayet neredeyse Müslümanlar tarafından anlaşılamaz bir hale sokulmuştur. Oysa ki ayetin şuradaki birinci bölümünde Hazreti Süleyman'ın kafir olmadığı, şeytan tabiatlı insanların büyü yaparak kafir oldukları anlatılmaktadır. Sorumuz şu: Kur'an bu konuyu bize neden anlatır? Üstelik Mekke'de değil, Medine'de anlatır. Şimdi Yahudiler Medine'de insanları kandırmak için, korkutmak için büyücülük yapmakta ve bu yalanlarıyla da büyük paralar kazanmaktadırlar. Bu yalancılıklarını veya bu büyücülüklerini dillendirmek adına da veya delillendirmek adına da bir peygamber olan e, Hazreti Süleyman'a da iftira atarak aslında onun bir büyücü olduğunu söylemektedirler. Bizim babalarımız, ondan sonra bizim atalarımız bu büyücülüğü ondan öğrenmişler demektedirler.
İşte Kur'an e, Yahudilerin bu sahtekarlıklarına ve Hazreti Süleyman'a attıkları iftiralara bu ayette ne yapmaktadır? Cevap vermektedir. Ne diyor ayet? Süleyman kafir veya inkarcı değildir. Ama siz ne yapıyorsunuz? Onun adını kullanarak kafirlik yapıyorsunuz. İşte Kur'an burada büyüyü ve peygambere iftirayı kafirlik olarak bize anlatmaktadır. Bu Yahudiler ne yapıyorlar? İnsanları büyü ile kandırarak din adına, ondan sonra Allah adına Hazreti Süleyman'a da iftira atarak yalan uyduruyorlar. Kendilerinin yaptıkları e, kafirlikleri ne yapıyorlar? Hazreti Süleyman gibi bir peygambere mal ediyorlar. İşte bunu yapana Allah ne diyor? Şeytan diyor. Çünkü bu iftiralarla dinin bozulmasına sebep oluyorlar. Ayette buraya kadar birinci bölümde anlatılanlar bunlardan oluşmaktadır. Kısaca birinci bölümde e, Yahudilerin kendi büyücülüklerini ispatlamak için konuyu Hazreti Süleyman'a mal ettiklerini ne yapıyor Rabbimiz? Reddediyor. Evet. Bu işlerin bir kafirlik işi olduğunu, bir şeytanlık işi olduğunu dile getirerek müminleri uyarıyor. Ve son olarak şunu diyor: Hazreti Süleyman'ın bu işlerle, bu büyüyle, bu sihirle hiçbir ilgisi yoktur. O Allah'ın peygamberidir. Allah'ın kendisine vahyetmiş olduğundan başka hiçbir şeyi insanlara anlatmayan bir büyük peygamberdir. Cenab-ı Allah bizleri kitabını doğru anlayan ve peygamberlerin bize öğretmiş olduğu o hakikat yolundan giden salihlerden ve bahtiyarlardan eylesin.